Bu filmi hep birlikte yaptık. Sırayla herkesten bir şey alırız diye düşünüyorum. Hocam Onur Bilgetay.
Yönetmenimizin söylemek istediği bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Galiba. Mutlaka.
Valla bu dönemde özellikle seyircilerin istemesiyle çıkma kararı alınan bir film. Yani bütün herkesin çok istediğini, sevdiğini bildiğimiz bir film. Biz de elimizden geleni yaptık. İlk filmi sevenlerin bunu da mutlaka seveceğini düşünüyorum. 3 Aralık'ta herkesi sinema salonlarına davet ediyoruz.
Eminim ki herkes evine çok memnun dönecek filmi izledikten sonra. Ben bunu söyleyeyim yeter.
İnşallah.
Buyurun hocam. Bir de izleyiciydim, evet. Sonra sinir oldum, ikinciye girdim. Ben nasıl bunda yokum diye. Sonra ben bunda niye yokum diye ikinciye girdim. Sağ olsunlar o kadar güzel bir dünya kurdu ki hem yazarımız hem yönetmenimiz hem de yapım firmamız. Ben sadece kıyafetimi giyip laflarımı söyledim. İnşallah güzel dönüş olacak. Bakalım.
Peki sizler memnun musunuz Hakan Bey'den?
Çok!
Vallahi çok memnunuz.
Hep birlikte çok!
Hakan Sever.
Yani bu kadar kalabalıkta sorarsan memnun musun derler yani. Beni sevdin mi Onur?
Çok sevdim.
Çok!
Eyvallah.
Ya ilk filmimizdeki ailemize çok güzel bir değer kattığımızı düşünüyorum.
İyi bilir.
Eyvallah.
Ali abi olsun, Hakan abi olsun, burada şu anda olmayan Nezaket olsun. Çok güzel bir kadromuz oldu.
Nerede nezaket?
Sizler sevdikçe biz de böyle filmler yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Eyvallah.
Yani söyleyeceğimiz her şeyi söyledik şu zamana kadar. Yani buluştuk, sizinle buluştuk, hep beraber buluştuk. Biraz birlikte yaptığımız bir iş oldu. Seyirciyle birlikte oldu. Çünkü onların baskısı sonucu biraz yazıldı. <laughs> Ve biz öyle sete çıktık. Çok büyük bir aşkla, çok büyük bir sevgiyle. Güzel buluşma oldu şu anda ya. Mutluyuz, hepimiz çok mutluyuz. Bir de Atabeyoğlu ailesi, yani hep beraber burada şimdi tam olduk. Şimdi daha güzel olduk.
Şekilde görüldüğü gibi.
Tamamız.
Evet.
Abi.
Evet, gerçekten pek çok ailelerde oynadım. Ben başka babalar oynuyorum.
Yer değişiyor.
Hep nedense eşim, çocuklarım oluyor, torunlarım oluyor. Ama Atabeyoğulları ve bu aile gerçekten o sevgiyi de, hani onlar da öyle ama çok özel bir ailemiz var. Bu aileyi sadece rol ailesi olarak saymıyorum. Yapımından işte en başta yönetmenimize, yazarımıza gerçekten özel bir aile, çok samimi bir aile. Halkımız da samimi olanı, iyi olanı, iyilik önereni kıymetlendiriyor. O bakımdan iyi ki, iyi ki güzel hissedecekler. Hakan'a katılıyorum. Biz çok mutluyuz.
Eyvallah.
Değil mi efendim?
<clears throat> Şu anda komedinin K'si yok ortada. Hiçbir yerde komedi diye bir şey yok. Ama biz varız. <laughs> İzleyin, mutlu olun. Teşekkür ederim.
Ben de çok heyecanlıyız demek istiyorum. Sıkıntılı geçirdiğimiz bu dönemlerde gerçekten 2 saatte olsa insanların gönlünü hoş etmek, sinema salonlarından iyi çıkmalarını sağlamak bizim en büyük temennimiz. Herkesi 3 Aralık'ta sinema salonlarına bekliyoruz. Keyifli izlemeler.
Çekimlerden biraz bahsedebilir miyiz? Yani 1 ile 2'nin arasında farklılıklar var mıdır?
Tabii.
Ne gibi farklılıklar var? Hani biz çok güldük, eğlendik çekerken o klişeden değil de daha farklı bir şeyler duyabilir miyiz?
Ya şöyle, <laughs> ya ikinci filmi çekmek her zaman daha zor yönetmen açısından, senarist açısından. Çünkü ilk yapıldı ve çok sevildiği için o bir baskı oluyor. Ama biz bu baskıyı çok iyi bir yerden aldık ve ilk film bittiğinde zaten Cem'in bir bu senaryo ile ilgili bir fikri olduğu için aslında çok doğal ilerledi her şey. O yüzden çok rahattık. Herkes birbirini çok özlemişti. Sete gittiğimizde de hiç kimse yabancılık çekmedi. Yeni oyuncularımız da hemen bize adapte oldular.
Hemen oldu.
Çok güzel bir set süreci geçirdik diye düşünüyorum.
O gün oldu.
O gün oldu.
Anında.
Pandeminin bitimindeki ilk sete çıkan filmdi bu film. Dolayısıyla onunla ilgili özel bir durum var mıydı ya da evde haftalarca oturduktan sonra sette olmak nasıl hissettirdi size? Çünkü sinemalar kapanmıştı ve siz sete çıktınız.
Bir endişe var mıydı? Bir kaygı var mıydı?
Ya şöyle bir tabii ki bir kaygı oluyor. Sonuçta herkes gibi biz de işte set bittiği zaman evimize dönüyoruz. Bir şeyler üretmeye çalışırken bir yandan da tedbirli olmaya çalışmak zor oluyor. Ama işin sonunda güzel bir şey yaptığını bildiğin zaman bütün hepsine değdiğini düşünüyorum. İyi ki o zaman bu filmi çekmişiz ki şimdi de insanlar dışarı çıktığında görebilecekleri güzel bir film var karşılarında. Başka da ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Ben şöyle söyleyeyim, seyircinin aklını alacağız. Kolay gelsin.